Tiyatro bir oyun sahneye koydu. Biga bin dokuz yüz yirmi. Rahmetli Tuncer Cücenoğlu'nun yazdığı bir oyun. Ee, Mustafa Kemal Paşa'nın Anzavur Ahmet Paşa ile olan didişmeleri ve Anadolu'daki işte o hareketi anlatan, o dönemi anlatan bir tarihi oyun. Nurtekin abiye çat diye kafa rolü verdiler mi? Hamdi Bey'i oynuyor Mustafa Kemal Paşa yanlısı ve Biga'nın ileri gelen eşrafından falan böyle bir adam. Bir lafları var tuğla böyle böyle tiradlar. Nurtekin abi de kolay kolay ezber yapamadığı için ya burası çok uzun ya. Zaten bunun dört tanesini söyledi yukarıda diyor falan. Kese kese oyunu kuşa çevirmek istiyor ki bir taraftan da ezberimi rahat yapayım diye. Fakat oyunda şöyle handikapları var. İsimler hep eski. Abdülmuttalip geldi mi? Müşteba orada mı? Abdül bilmem ne burada mı? Falan filan. Nurtekin abi o isimleri unutunca bize sahnedeki ismimizle bahsediyordu. Zafer'e haber verdi mi diyor. Ne, ne Zafer'i? Zafer yok ki oyunda. <laughs> Buğra, Cenk hep yeni yeni isimler. Halbuki oyun dönem oyunu yani. <laughs> Eski oyun. Şimdi oyunda iki tane çok önemli sahne var. Bir tanesi birinci perde finali. Kaymakamın odasında kavganın çıktığı yer. Orada da Nurtekin abinin sahnede coştuğu, sinirlendiği bir yer var. Bir Mustafa Kemal Paşa yanlısı bir genci öldürüyorlar. Kaymakamın odasında savcı, mavcı falan filan herkes toplanmış. Olay üstüne konuşuyorlar. Anzavur Ahmet Paşa yanlıları var. Mustafa Kemal Paşa yanlıları var. Kaymakam da ortada böyle iki arada bir derede kalmış. Aman efendiler, sakin olun efendiler falan. O cinayet üstüne konuşuyorlar. Nurtekin abinin lafı şu. Memleketimizin mümtaz evlatlarından biri İhsan adında bir it tarafından alçakçasına katlediliyor. Sen kalkmış göt kadar kasabada güvenlik sağlayamıyorsun efendi diyor kaymakama. Şimdi orada hep şaşırıyor diyor. Memleketimizin e, neydi ya? Mümtaz evlatlar. Tamam aldım kızım, gerek yok. Mümtaz evlatlarından e, neydi ya? Nurtekin abi takıldım hep takviye çekerdi böyle. K, e, yapar. K, e. <laughs> Hep oralarda takılıyor. Zor ezber yapıyor böyle gidiyor geliyor. Ben de devamlı üstüne işliyorum. Diyorum ki Nurtekin abi senden bir şey rica edeceğim. Yazarımız buraya memleketimizin mümtaz evlatlarından biri İhsan adında bir it tarafından alçakçasına katledilmiş diyor. Sen göt kadar yerde bile düzen sağlayamıyorsun efendi diyorsun ya. Orada diyorum itle götün yerini değiştir. İhsan adında bir göt tarafından alçakçasına katlediliyor. Sen kalkmış <laughs> kıç kadar kasabada diye değiştir onu. Oğlum yapma zaten iki kuruşluk aklım var ezberi zor yapıyorum diyor. Her oyun öncesi Nurtekin abinin yanında abi diyorum İhsan adında bir göt unutma diyorum.
Ya Zafer kurban olayım yapma oğlum. Ha? Oynuyoruz, çıkıyoruz, oynuyoruz, çıkıyoruz. Esas işte o, o gün o baba sahne geldi. Ekipte bir tane de misafir abimiz var. Allah rahmet eylesin. Ee, o da çok genç yaşta öldü. Eski Bursa şairlerinden oyuncu Selami Üney. Selami abinin de bir tane lafı var. Tek oyunda. O sahnede bir belge var. Onu imzalayacaklar. Hararetli tartışılıyor, martışılıyor falan. Onun ortasında bir yerde ayağa kalkıp diyecek ki imzalamasınlar efendim. Bulunan imzalarla bu belge tamamlanmış sayılır. O kadar. Fakat rahmetli Selami abi hem şeker hastasıydı hem de kalp hastasıydı. Sahnede bütün o şamata, gürültü böyle konuşulurken o sandalyede böyle uyurdu. Kafası önde böyle. Hani seyirci de uyuyor mu yoksa adam böyle dikkatli dinliyor mu pek anlamaz ama biz onun uyuduğunu anlardık. Tam onun sırası geldiğinde ben yandan böyle sandalye ayağımla tık tık yapardım. Rahmetli ben böyle imzalamasınlar efendim. Bulunan belgelerle falan derdi. Yine tık uykuya geçerdi. O gün <laughs> Nurtekin abi yine çıkacak. Bezmeden adamın üstüne devamlı işliyorum abi her gün. Diyorum Nurtekin abi bu evladını seviyor musun? Seviyorum Zafer'cim, ayıp ediyorsun. Abi kurban olayım bugün İhsan adında bir göt der misin şunun hakkını vererek. Ya git Allah aşkına şu aklına falan. Çıktık sahneye işte olay olmuş, biri öldürülmüş, kaymakam konuşuyor, o konuşuyor, bu konuşuyor falan filan. Nurtekin abiye sıra geldi. Memleketimizin mümtaz evlatlarından biri İhsan adında bir göt tarafından alçakça dedi. Dedi, takviyeyi çekti. Çünkü anladı hatasını. Dolu dolu böyle İhsan adında bir göt tarafından yaptı, geri çekti. Geri çekince biz hepimiz böyle birbirimize baktık ve birisi şöyle yaptı bak yaptı. Bu çok tehlikeli sahne. Bunu yaptığın zaman bu böyle çatapat gibi tıkı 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 yayılır. Herkes bir anda böyle bir kendini kastı, ulan Nurtekin abi bunu nasıl dedi falan diye. Sahnenin finalinde bizim çıkmamız lazım zaten. Terk etmemiz lazım orayı. Emin abi baktı ki sahne dağılıyor. Durumu kurtarmak için döndü Nurtekin abiye dedi ki söyleyecekleriniz bittiyse çıkabilirsiniz Hamdi Bey dedi. Çıksa kurtulacağız. Daha söyleyeceklerim bitmedi paşa. Tekste hiç öyle bir şey yok. <laughs> Daha söyleyeceklerim bitmedi paşa. Sen beni buradan kovamazsın falan. Biz de bakıyoruz ne olacak bu işin sonu falan diye. Emin abi dedi ki senin daha fazla palavralarını dinleyemem. Yıkıl karşımdan. Kemeri açtı. Benimle bu şekilde konuşamazsınız. Silah gösteriyor. Fakat silah ters takmış. <laughs> Namlu yukarıda duruyor. <laughs> Kabza aşağıda duruyor, farkında değil. Ve dayılanıyor. Benimle bu şekilde konuşamazsınız dedi.
Emin abi yıkıl defol falan. Biz Hamdi Bey'i de kaptık. Gür diye içeriye koşturduk. Perde kapandı neyse falan filan. İçeriye koştuk geldik. Gülmekten geberiyoruz. Emin abiye fırça atıyor. Emin sen beni niye kovuyorsun oğlum seyircinin önünde? Emin abi dedi ki ya niye kovayım dedi ya. Saçmalıyorsun. Hem saçmaladın bir de silah bile çekiyor. Bir de silahı da ters takmış. Yapma ya dedi. Ulan rezil olduk dedi millete falan. Biz tabii kuliste birbirimizi dövüyoruz gülmekten. Bütün bu şamata olurken güldük güldük böyle kabardı köpürdü falan. Selami abi o arada uyumuş sandalyenin üstünde. Böyle kaldı. Perde kapanmış haberi yok. Geldi perde kapandı mı ya dedi. Oho çoktan dedik. Bana diyor ki Zafer evladım bana niye haber vermedin? Dedim abi o kadar güzel uyuyordun ki uyandırmaya kıyamadım. <laughs> Ya bu hikaye vesilesiyle rahmetli Nurtekin abimi, Nurtekin Odabaşı'nı, Selami Üney'i onları da hep saygı ve rahmetle anmak isterim. Mekanları cennet olsun.